Evet sayın seyirciler, bugün sizlerle beraber e, motor ön, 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 ön kaldırılır ona bakacağız. Yanımızda Muhammed var. E, nasıl drift atılacak ya da motoru nasıl, onu bir soralım.
Evet, bugün burada Yamaha model iki bin on altı model arabamız var. Kırmızı ve yastıklı. Evet, şimdi birazdan debriyaj ve şey yapacağız dedi.
Drift, ön kaldırma gibi.
E, direkt ön kaldırma. Benim yaptığım yolda gideceğiz. Ağacın altında ön kaldıracağız. Evet, şimdi başlıyoruz. Arkadaşımız da arkadan geliyor, motoruna binmiş. Evet, şöyle sürpriz oldu. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi en sevdiğimiz ağaç. Bir çekiyor. Gördüğünüz gibi yaptığım yol çok güzel olmuş. Fetanarşı. Şimdi Ahmet'ten daha iyi araba çektiğimiz, ay, ön kaldırdığımızı katılacak. Çok iyi ön kaldırdım. Tekrar kaldırıp da gidiyoruz. Ahmet'ten daha iyi ön kaldırdığımı belli.
Ay.
Evet, kaldırdım. Yine kaldırdım.
Çok komikti.
Kaldırdım ve Ahmet'ten daha iyi kaldırdığıma göre yaptığım yolda
Bak bunu face atacağım Muhammed, çok komikti. Hadi.
evet gidiyor.
Başlıyoruz. Bunu özel olarak kendisi Muhammed yaptı. Beyaz olarak görünüyor zaten.
İşte gitmiyor. Evet.
Evet, patinaj çekiyor.
Evet, gördüğünüz gibi arkayı kaldı.
Bip bip.
Bam bam. Görüyorsunuz arka lastiği sol. Ve kaynana görüyor, kaçın.
Kayna <laughs> Kaynanası sahibinin.
Kaçın. Bugün bu arada gördüğünüz gibi kaynanadan kaçtık ve son hayırlı günler. Gittim.
<laughs> Salak gibi.